Ve huvellezî yakbelu tevbete an ibâdihi ve ya'fu anis seyyiati ve ya'lemu mâ tef'alun. Ve huve o Allah ellezî öyle Allah'tır ki yakbelu kabul eder et tevbete tövbeleri, tövbeyi an ibadihi kulu tarafından, kulundan istenilen tövbe talebinde bulunulduğu zaman Allah o tövbeyi kabul eder. Ve ya'fu anis seyyiat günahları bağışlar, affeder. Ve ya'lemu mâ tef'alun ve yapmış olduğunuz şeyleri bilir diyor. <clears throat> Rabbim bizleri tövbe ve istiğfar üzere daim olanlardan eylesin. Ayeti cellede de buna teşvik vardır. Estaizu ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, tubu, tövbe edin. Bütün ümmeti Muhammed'e ne yapıyor burada? Bir çağrı var. Bütün Müslümanlara çağrı var. Tubu, hep beraber. Tövbe edin. Tövbeten nasuha. Nasıl bir tövbeyle? Tövbeten nasuha. Yani nasuh bir tövbe. Nasuh bir tövbe ne demektir? Bir daha dönmeme üzere karar vererek, bir daha bu günaha efendim dönmeyeceğim, efendim sigarayı bırakıyorum, içkiyi bırakıyorum, neyse artık, neyse o günah, Allah muhafaza, bırakıyorum diyerek vazgeçeceksin. Geriye yönelik de pişman olacaksın. Ara ara böyle milletin içerisinde ya ben eskiden ne kulağı kesiklerdendim filan gibi gibi. Adam şimdi gurur duyuyor ondan, değil mi? Anlatıyor şimdi ne kulağı kesiklerdendim filan böyle. Piyasanın adamıydım. Şunun canını yakmış, buna gasp etmiş. Bunu anlatıyor ya, kabadayılık yaptığını anlatıyor işte. Bu da olmadı şimdi. Ne yapıyorsun? Sen demek ki o günahkar halinden hala bir şeyler istifade ediyorsun. Demek ki pişman olmamışsın. Pişman olan onu anlatır mı piyasada? Üzülür yani. Ah, ne kötü halim varmış benim ya. Ne rezil halim varmış benim. İsyan etmişim. Allah'ın kullarına karşı yanlış yapmışım. Böyle der yani. Anlatıyorsa bil ki orada demek ki tövbede sıkıntı var. O nadim olmamıştır. Anlatmayacak, gizli tutacak Rabbi ile kendisi arasında ve devamlı gözyaşıyla günahını unuttuğu anda şeytan ona galip olmuştur diyor. Şeytan aleyhilana bir kul günahını unuttuğu anda ben ona galip gelirim diyor. Dolayısıyla bir günah işlersin, ölünceye kadar onu hatırlarsın. Ben yanlış yaptım, hata ettim, sen beni bağışla. Belki o çoktan bağışlanmıştır ama bir daha hatırlıyorsun, bir daha bağışla diyorsun, istiğfar. O sevap olarak yazılıyor.